Bulunduğumuz merkez e, Bilimsel ve Teknolojik Araştırmalar Uygulama ve Araştırma Merkezi, yani kısa adıyla DÜBİT. Buranın müdürlüğünü yürütmekteyim. E, burası üniversitemizin temel analiz ve Ar-Ge ihtiyaçlarına cevap veren bir laboratuvar. E, iki bin on yılında üniversitemizin Kalkınma Bakanlığı'na yapmış olduğu proje başvurusu kapsamında destek almaya hak kazandı ve bu kapsamda kuruldu. iki bin on yılından iki bin on üç yılına kadar olan süreçte üniversitemizde bu merkezin kuruluş aşamaları yürütüldü. Kurulan merkezimiz iki bin on üç yılından itibaren faal olarak hizmet vermekte. iki bin on üç yılından itibaren faal olarak harekete geçen ve hem üniversite içine hem üniversite dışına analiz ve Ar-Ge hizmeti veren merkezimiz büyüme planları çerçevesinde Düzce ilinin ve bulunduğumuz bölgenin, il dışındaki diğer illerin de ihtiyacı olan bazı konularda proje üretmek ve büyümek ihtiyacı hissetti. Bu noktada e, tasarım ve prototipleme test merkezi projemizi hazırladık. Bu merkez için e, projemizi Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'na e, ilettik. Proje başvurumuzu gerçekleştirdik. E, öncelikle kuruluş aşamasında merkezimiz Kalkınma Bakanlığı'ndan beş nokta altı milyon liralık bir bütçe almaya hak kazanmıştı. Bununla temel analiz ve Ar-Ge cihazları sistemlerini kurup hizmet vermeye başlamıştı. Doğu Marmara Kalkınma Ajansı'na yapmış olduğumuz başvuru ise ilimizdeki özellikle firmaların ihtiyacı olan ve yeni gelişmekte olan tasarım ve prototipleme ihtiyacına cevap verebilecek olan bir merkezin kurulması ile ilgiliydi. üç nokta iki milyon liralık bir başvuru söz konusuydu Kalkınma Ajansı'na. Başvurumuz Kalkınma Ajansı tarafından kabul edildi ve e, projemiz hayata geçirildi.
Biz daha önce yurt dışında akreditasyon belgeleri biliyorsun ihracat yapabilmek için o makinenin akreditasyon belgesini yurt dışından alma zorunluluğumuz var. Bunda çok büyük sıkıntılar yaşıyorduk. DÜBİT kurulduktan sonra akreditasyon belgelerini genelde DÜBİT'ten temin ediyoruz. Hem milli bir olay olduğu için, ikincisi hem ucuz olduğu için hem de bizim imalatımıza çok fazla faydası olduğu için. DÜBİT'ten bu konuda e, makinacı olarak yararlanıyoruz. Bunu kuran arkadaşlarımıza, buraya emeği geçen insanların tamamına, başta bu işi e, kucaklayan marka temsilcisi arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ederiz.
DÜBİT olmadan önce diğer illerde yaptığımız, yaptırdığımız toprak analizlerinde renk skalasıyla yapıldığı için göz yanılmasıyla beraber e, çok farklı sonuçlar çıktı. Mesela e, kendi adıma aynı toprağı kendi adıma göndermişken e, kireç noksanlığı, e, aynı toprağı kardeşimin adına göndermişken e, çok fazla kireç e, olduğu raporlarla sabit hale geldi. Bu da bizi çok yanılttı. Aynı topraktan e, aynı analiz yapıldığı halde farklı farklı sonuçlar elde ediliyordu. Bu da bizi üretimde sapmalara ve yanlış üretime sevk ediyordu. Dolayısıyla da bu laboratuvar bize çok büyük katkı sağladı.
Türkiye'nin iki bin yirmi üç hedefine baktığımızda dünyanın en güçlü ülkeleri arasında girmek var. Bu ancak e, çok yüksek paha değerinde katma değerli ve stratejik ürünleri geliştirmekle olur. E, bu ürünleri geliştirmenin iki ana e, sac ayaklarından ikisi, biri üniversite, biri sanayi. Diğeri de baktığımızda devlet. E, devletimiz bu noktada aslında üstüne düşen görevi dünya üzerinde son on yıla baktığımızda en fazla yapan devletlerden biri. Çünkü sanayi kuruluşlarının özellikle üniversitelerle beraber geliştireceği projelere şu an o kadar yüksek hibe oranları var ki birçok sanayi kuruluşu bunun farkında bile değil belki de. Ve korkuyorlar devletteki bürokrasinin yavaş ilerlemesinden. Biz onlara şunu söylüyoruz. Bilgi birikimi üniversitede var, bürokratik işlemleri de biz yaparız. Yeter ki birlikte yol alalım, bu ülkeyi çok daha yüksek noktalara getirelim. Bunun için de devletin sunduğu olanaklar muazzam derecede bence faydalı. Ve birçok sanayi kuruluşunun bundan faydalanıp çok daha büyüme olanağı mevcut.